Gel ablam gel.
Gel, gel.
Gel gel gel. Oy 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 oy.
Abo! Bu evimin hali ne böyle Allah aşkına?
Sen gel Sevilay abla.
Ay.
Sen ki buraya kimseyi sokma.
Evet, yemin ederim şimdi benim oğlum, oğlumun arkadaşları, eşim görse diyecek ki bizi sokmuyorsun, elin kadınları gelmiş evi tarma takılı etmiş ya. Bu nasıl bir şey?
Hiç bu salonu bu halde göreceğin aklına gelir miydi?
Hiç görmedim, benim evim hiç böyle olmazdı.
Siz onların evinde böyle yapmış mıydınız?
Yo, ben öyle yapmadım. Yani bu kadar detaylı girmedim, onlar niye girdi biliyor musun? Onlar bir şey bulamadılar ya. Acaba nerede ne bulsak da bunu atlasak da yani alt etsek diye düşündüler.
Hırsından gel.
Evet.
Gel ablam gel, sinirlenme gel. Şuraları güzelce bir toplayalım.
Hadi bakalım, moral bozmuyoruz. Biz işimize bakıyoruz.
Güzel, bize de yapacak iş çıktı.
Ben ne zorlukların üstesinden gelmişim.
Ben de diyordum ki bu temiz evde nereyi temizleyeceğiz?
Teşekkür ederim. Senin senin düşünmen benim için, senin düşüncen benim için çok önemli.
Abla senin oğlun şey... Ay teşekkür ederim.
Gerisi pasapiso.
Senin oğlun deniz subayı mı?
Evet, deniz subaydı Kadir Bey.
Ha maşallah, şöyle koyayım.
Yani
Ne kadar güzel.
Kadir, şapkayı taksaydın da görseydik.
evet, bir taksaydın keşke ya, bir tak.
Saçım bozulur, saçım yok.
Bir bak, ooo.
Sana bir şey değil mi? Benim de en çok
Ama öyle dik durmuyor Kadir Bey, biraz indirmen lazım aşağıya.
öne mi inmesi lazım?
Evet, öne indir. Ha, bak, şimdi oldu.
Hmm.
Ya.
Benim de en sevdiğim şey subay kıyafeti.
Evet.
Bembeyaz giyiyorlar ya böyle gold, o sarı bir kemerleri var onların.
<laughs> Evet, Kadir Bey elbisesi arkada. Asılı.
Ha, ne kadar güzel duruyor ama. Çok beğendim. Dursun, gayet güzel duruyor. Hadi kalk ablam.
Hadi bakalım, hadi.
Gelirken süpürgeyi de al gel.
Koş koş koş.
Bismillah.
Ben Karslıyım, beni kimse alt edemez. Ben ne zorlukların üstesinden gelmiş bir kadınım.
Sen Kars'ın neresindensin abla?
Arpaçay.
Arpaçay. Sana da diyorlar mı ki temiz evi temizlemekten bıkmıyor musun diye?
Evet, öyle diyor. Konu komşum hep şikayet. Alttaki komşum benden çok şikayetçi, yazık. Şu anda beni e, yani ekrana gelirken dinli seyredecektir beni eminim.
Ne diye şikayetçi en, en çok mesela?
Sesten diyor ki sen gece gündüz koltuk mu çekiyorsun? Senin bu evinde ne var? Her gün koltuk mu çekilir? Ev mi süpürülür diyor.
Hey gidey, bilmiyorlar ki işte seni rahat edemediğini anlamıyorlar ablam.
Seni? Aynen öyle, aynen öyle.
Şuna da aç süpürge abla, şunu da süpürelim.
Tamam. Tamam Kadir.
Sonra sehpayı çekelim, bir de ortalığı silelim.
Evet.
Ah hırsımızı almamız lazım bugün.
Evet, evet.
Şimdi ele hırslandı ki bütün hırsımızı koltuklardan alacağız.
Burada hırs, burada hırsımı almazsam aşağıya gideceğim.
Yok abla, ortaya basıyorsun. Yok yok yok, hemen burada alıyoruz biz hırsımızı. Sen dert etme. Ha. Haydi bakalım, deterjanlarımızı döküyoruz suyumuza. Sevilay abla sen süpür, sen süpür, ben su koyayım sen.
Kapatayım mı süpür? He, süpüreyim mi?
Oo.
Koltuklar falan çekecek miyiz Kadir?
Aa, o kadar da konur mu Kadir?
Aa o kadar konu. Sen karışma her şeye, ne biliyorsun temizlikten anlıyorsun da konuşuyorsun.
Benim ne var benim?
O kadar deterjan dökülür mü hiç?
Benim deterjanlardan da koyabilirsiniz.
Mis gibi koksun, mis gibi.
Evde silmedik girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep çitilerim hep Kadir. Her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz la la la.
Sen çok yaşa mi? Evimizin neşesi vallahi billahi ya.
Eh.
Kadir de Kadir, Kadir aşağıya, Kadir yukarı.
Bak bezi gösteriyorum bak. Gördünüz mü? Hiç kenardan pervazdan bak hiçbir şey yok.
Var mı kir?
Yani bezin öyle ucu simsiyah asla olmadı.
Bir gezinildi evin içinde yani.
E tabi yok ablam zaten o tüydü kıldı onlara takılmıyoruz.
Evet. Evet, evet. Aynen öyle.
Sevilay abla senden ricam gelen bu bezi bir çitile.
Efendim. Gel. Oturayım mı böyle az?
Nasıl rahat edersin hiç fark etmez. Ah bak çamaşır tahtasında sürter gibi.
Az mı yıkadık, az mı yıkadım böyle Kadir Bey?
O yorgan şilteler, döşek yüzleri.
Ya.
Kadının bez yıkamasına bakmana gerek yok. Ellerine bak, ellerine.
Ya buna bunlar bak.
İç iç. Bak ooo bak.
Bunlar değil mi bak? Bak. En büyük şey kanıt bunlar.
Ya.
Bunlar öyle e, böyle süslü püslü kadın elleri değil canım.
Ya.
Eşiniz bu işi yapma diyormuş, ihtiyacınız da yokmuş.
Yo, ihtiyacım yok çok şükür.
Ama sen keyif olarak yapıyorsun.
Vallahi çok şükür. Evimiz var, arabamız var çok şükür. Eşim şeyde müdür kendisi. Maaşı falan iyi. Oğlanın, oğlumun oteli var iki tane.
Ha buyurun. Oo Allah bağışlasın.
Yani büyük oğlum ihale müdürü. Daha ne olsun? Ben kendim sever sevdiğim için gidiyorum yani. Ben öyle paraya falan ihtiyacım yok.
Peki gittiğin evlerde hiç acaba ihtiyacım var diye geldiğini düşünen oluyor mu?
Oluyor, oluyor.
Hiç böyle bir şey duydun mu Kadir?
Hiç duymadım. Keyif için para varken gidip temizlik yapanı duymadım.
Ben işte çalışıyorum, seviyorum.
Evde iş bulamayınca
Evde hızımı alamıyorum, dışarı salıyorum kendimi artık. Ne yapayım?
benimle dalga geçmeseler ben de giderim.
Evet, <laughs> vallahi beraber gidelim.
Ben de giderim. Keyif alıyor. Ben de akrabalara gidiyorum.
Seninle beraber şirket açalım Kadir Bey, temizlik şirketi.
Aklımda yok değil. Bir temizlik şirketi eğer açarsam muhakkak seni başlarına müdür edeceğim.
Değil mi? <laughs> Beraber, beraber. Vallahi evet, evet, evet.
Vallahi sen onları elden geçirirsin.
Evet, ben o kalmaz, merak etme.
Yemin ediyorum. Gözüm de arkada kalmaz. Gel mutfağa gidelim şimdi, mutfağı da toparlayalım.
Merak etme. Tamam, tamam, hadi, hadi bakalım.
Burayı hak ettik. Haydi bakalım geç ablam gel. Gel ablam.
Geldim, geldim Kadir'cim, geldim.
Gel. Oo, kız burada bardak da kırmış.
Evet, bardak kırmışlar, neler yapmışlar. Allah'ım, ay.
Yani ama ayıp da yani gezerken bu kadarı da olmaz.
Bu biraz görgüsüzlüğe mi giriyor artık, ne desem bilmiyorum.
Vallahi artık neye giriyor bilmiyorum ama çok ayıp yani, ayıp.
Allah'ım. Düşman, düşman. Yani ya bildiğiniz bir düşman.
Abla o kadar çaydanlık ya, bir de en büyük.
<laughs> Evet, ben de.
Kalabalık aile görseli resmen.
Evet, mevlüt falan çok oluyor ya, rahmetli kaynanamın kaynatan mevlütünü falan okutturuyoruz biz. Şimdi tabii koronadan dolayı okutturamadığımız için onlar da kullanıyorum ben onları. Tabii.
Oo, ama hepsi de daha ilk günkü gibi aynı aynı.
Evet, evet.
Evet, süpürgemi tekrar çalıştırıyorum. Hemen yerdeki camları süpürüyoruz. Hızlıca Sevilay ablanın hikayesini dinlemek için hazır olun.
Bezlerini bile ne yapmışlar? Bak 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 bak. Hele bak.
Onları bile darman duman etmişler.
Hele bak hele bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.